Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Baykar tarafından yerli imkanlarla geliştirilen ve yirmi yedi ülkeye ihraç edilen Bayraktar T B iki SİHA, Mali'de tedarik edildi. Teslim edilen SİHA'lar, Savunma Bakanı Albay Sadio Camara'nın yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki Çarşamba günü Mali'de bulunan Mopti Hava Üssü'nü ziyareti sırasında görüntülendi. Ziyaret kapsamında Bakan Sadio Camara ve beraberindeki heyetin huzurunda keşif uçuşları gerçekleştirildi. Uçuşu esnasında Bayraktar T B iki SİHA sisteminde Aselsan'ın CATS E O çözümünün kullanıldığı görüldü. Bayraktar T B iki ile birlikte CATS E O sistemi farklı ülkelerde ihracat başarısı göstermiş durumda. Kanada, Türkiye'nin dokuz Ekim'de iki bin on dokuzda Suriye'nin kuzeyinde oluşturulmak istenen terör koridorunu engellemek amacıyla başlattığı Barış Pınarı Harekatı nedeniyle Türkiye'ye silah ambargosu uygulamıştı. Nisan iki bin yirmide Kanadalı yetkililerin yaptığı açıklamayla alınan yaptırım kararının süresiz uzatıldığı duyurulmuştu. Haziran iki bin yirmide çeşitli diplomatik girişimlerin ardından İHA'larda kullanılan elektrooptik sistemlere yönelik ambargo kaldırılmıştı. Ancak Bayraktar T B iki SİHA'ların Azerbaycan tarafından Ermenistan'a karşı işgal altındaki toprakların kurtarılması için kullanılmasının ardından Kanada yeniden ambargo kararı almıştı. Kanadalı Wescam'in Anka ve Bayraktar T B ikilerde kullanılan M X on beş D sistemine ambargo uygulanmasının ardından yerli CATS kameralarının seri üretime geçeceği duyurulmuştu. Aselsan'ın geliştirmeye başladığı CATS E O kamera sistemi Anka ve Bayraktar T B ikiye entegrasyon faaliyetleri iki bin yirmi bir yılında tamamlandı. Baykar ile ASELSAN arasında Bayraktar T B iki İHA için ASELSAN CATS Elektrooptik Sensör Sistemi Sipariş Sözleşmesi'nin imza töreni iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında Türkiye'nin en büyük sanayi kümesi Saha İstanbul'un İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlediği Saha Expo Savunma ve Havacılık Fuarı'nda gerçekleştirilmişti. ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi ikide Azerbaycan'da düzenlenen Teknofest Azerbaycan'da Anadolu Ajansı'nın muhabirine şu açıklamalarda bulunmuştu: gece gündüz, termal olarak görüntüleme, lazerle işaretleme yapabilen, hedefi takip edebilen bir keşif gözetleme sistemi. Bu askeri ürün ailemizin bir tanesi. Hem döner kanatlı sistemler hem sabit kanatlı insansız hava sistemleri için bu ekipmanları geliştiriyoruz. Bugün itibarıyla kırkın üzerinde kamera kullanıcıya teslim edilmiş durumda. Seri üretimimiz devam ediyor. Ayda altı tane üretebilecek seviyeye geldik, bunu ona çıkarmaya çalışıyoruz. CATS bir ürün ailesi. Gelişmiş versiyonlarını arkadaşlarımız geliştiriyor, yakın zamanda onları da hizmete sunmayı planlıyoruz.